Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Teyemmüm babındayız. Teyemmüm konusunu işliyoruz. Önceki dersimizde demiştik. Teyemmüm yerin cüzlerinde olan hiçbir şeyle olmaz ancak sade ve temiz bir toprakla olur. O toprakla tozlu olacak. Yani böyle tozlu, temiz bir toprakla teyemmüm yapılabilir. Ama şart var diyor işte. Bir şart, bu şartta en yenkulehu, o teyemmüm, yenkulenin faali o muteyemmime gidiyor, teyemmüm alan kişiye gidiyor. Bir şart en yenkulehu, o muteyemmim nakledecek. Hu ey zalike turabe, o toprağı nakledecek. Velev, burada lev'den sonra kâne ismiyle beraber hasfe gitmiş. Kânenin ismi nakle gidiyor. Velev ne? Velev kâne naklu minel havai, velev ki o nakıl havadan dahi olsa. Nasıl yani mesela? Bir kişi bir yerdedir. Yani vakitte girmiş, teyemmüm alacak. Bir anda orada böyle bir hortum oluştu. Böyle toz duman kalktı temiz bir toprak üzerinde. O da böyle elini o toza kaldırdı, aldı yüzüne sürdü. Yüzüne sürer, tabii nakledip yüzüne götürürken niyet ettim namaz kılma üzerime helal etmeye. Sonra ikinci kere yine elini kaldırdı, o havadaki toza eline yapıştı. Kollarını meshetti. Bu şekilde bile olur. Yani önemli olan nakl olsun. Yani nakıl nedir? Normal önümüze bir toprak koyarız temiz. Az önce dedik ya, sade, temiz ve tozlu bir toprak önümüze koyduğumuz zaman niyetimizi getirip elimize elimizi toprağa vurup bir kere yüz, yüzümüzü, yüzümüze bir kere de kollarımıza götürmemize nakıl denilir. İşte bu nakıl normalde böyledir. Diyor ki velev havadan dahi nakletse gene teyemmüm olur. Ama felev şayet sefetehu, sefete hamletse, nakletse, hu o top, hu turaba gidiyor. O eyl gubare yanlış, o damiri o zaman yanlışlıkla tefsir, tefsir etmişiz. O hu damiri turaba gidiyor. Felev şayet sefete hamletse, nakletse, hu o turabı, toprağı, rihun rüzgar, ala vecihihi o kişinin yüzüne, o müteyemmimin yüzüne.
Ev yedehi veya kollarına. Yani o hiçbir şey yapmazsa, durduğu yerde toz kalktı, o to toprağı getirdi, yüzüne ve kollarına çarptı. Ferreddehu, o da çevirdi, yani onu çevirerek onunla o rüzgarın getirdiği toprağı yüzüne sürdü, kollarına sürdü. Ve neva niyet getirdi. Lem yekfi, bu geçerli değil. Niye? Li intifa nakli, nakıl olmadığı için. O nakıl ki el, el muhakkikil kasti. Kastı gerektiren nakl olmadığı için. Kast tabi nakıldan önce olur. Kast nedir? İnsan içinden geçirir. Ben bu toprağı elim, elimi vuracağım, yüzüme nakledeceğim. Elimi vuracağım, kollarıma nakledeceğim. Ama bu, bu durumda bir nakıl yok ki. Adam durmuş, rüzgar kalkmış, rüzgar o, o toprağı onu yüzüne taşımış. O sonra yüzüne gelen toprağı alıp yüzüne sürmüş oluyor. Orada nakıl olmadığı için olmaz. لِأَنَّهُ çünkü o nakıl burada bu لِأَنَّهُ nefi illettir. Gerçekten yani kafi değil mi? Lem yekfi. Böyle bir şey olsa teyemmüm olmaz mı? Diyor yok. لِأَنَّهُ çünkü o nakıl şartun şarttır. Eyden kast kel kasti. Kast şart olduğu gibi. Vel murad muradu bihi bu nakılda ise kastu turabi. Nakılda maksat o toprağı kast etmektir. Onu oradan elimizi sürüp yüzümüze nakletmektir. Onu kast etmektir. Vel muradu bihi bin nakli kastu turabi toprağı kast etmektir, amaçlamaktır. Li ecli tahvili nakletmek için minhu o turaptan, yani topraktan nakletmek için. Yani onu kast ediyoruz, amaçlıyoruz. Oradan nakledip işte yüze ve kollara. Ve huve o nakl gayru niyeti istibahati salati mesela. O nakıl gayru niyet, ne, gayru dışındadır niyeti istibahati salati. Namazı mubah kılan, namazı helal kılan niyetin dışında bir şeydir. Mesela yani ezkurlake misal bir örnek veriyorum. Demek istiyor ki niyet ayrı bir şeydir, nakıl ayrı bir şeydir. E iza kem kezalik, madem ki nakıl toprağı amaçlamaktır, nakıl niyetin dışında bir şeydir. O zaman fela yektefi bin nakli, fela yektefin faali o müteyemmime gidiyor. O teyemmüm alan kişi yetinmez. Bin nakli, nakıl anil kasti kastan. Yani diyemez. Yani sadece naklederek bir şey kast etmezse olmaz. Yani önce o toprağı almayı kast edecek. Daha sonra nakledecek. Yani sadece nakıl kastın yerine geçmez. Fela yektefi bin nakli yani anil kasti. Nakılla kastan yetinmeyecek.
Evet, dedik ki bir kişi Şafii mezhebine göre teyemmüm almak istediği zaman teyemmümü sahih olabilmesi için toprakla alacak. O toprak sade olacak, içinde kireç gibi bir şey olmayacak, temiz olacak, tozlu olacak. Birinci şartı nakıldır dedik, nakledecek. Bir de bu da ikinci şart hükmünde. Bir de en yekune ey teyemmumu, bu tefsir işledi, işledik, o yekunen ismi teyemmüme gidiyor. O teyemmüm olacak ba'de duhuli vakti ibadeti, ibadetin vakti girdikten sonra. Elleti o ibadet ki yeteyemmemu teyemmüm alıyor leha o ibadet için. Namazdır örneğin. Öğle ya da ikindi namazını kılacak. O namaz vakti girdikten sonra o teyemmümü alacak. Namaz vakti girmeden teyemmüm alırsa o teyemmüm geçersiz olur. Bununla beraber ma'al ilmi, bilmekle beraber bi duhulihi bi duhul vakti yakinen. Yani vakit girdikten sonra teyemmüm alacak, bir de bunu kesin bilecek. Vaktin girdiğini kesin bilecek. Şüphe müpheyle olmaz. Bir de velabudde lazımdır min ahzi turabi. Lazımdır toprağı alsın. Ba'de duhulihi vakit girdikten sonra. Eyden nasıl ki vaktin kesin girdiğini bilmesi gerektiği gibi. Artık izekem kezalik fe vaktu salatil cenazeti. Cenaze namazının vakti bu haberdir. Bi tamamul guslul vacibi. O cenazenin vacip olan guslu bittikten sonra cenaze namazının vakti girmiş oluyor. Ev teyemmumi lil meyit ya da ölü için teyemmüm. Ha, diyelim ki bir kişi cenaze namazına katılmak istiyor. Ama o kişi ancak teyemmüm alarak o cenaze namazına katılacak. İşte o kişi nasıl bilecek bu namazın vakti ne zaman giriyor? Ölçüsü şudur. Eğer mesela o cenaze, o ölü yık- yıkanıyorsa o zaman bakacak. Diyecek ki şu an onu yıkayan kişi eğer çıksa dese ki ölünün yıkaması, yıkama işlemi, farz olan yıkama işlemi bitti. O zaman artık ben teyemmüm alabilirim. Namaz için teyemmüm alabilirim. Ya da ölen kişi öyle bir yerdedir. Onu yıkayacak bir su yoktur. Bir kişi onu guslunu, guslu yerine ona teyemmüm aldırıyor. Onun teyemmümü bittikten sonra yeni namaz vakti giriyor. O zaman işte bu namaza katılmak isteyen kişi teyemmümünü alıp namaza hazırlık yapabilir.
Ve vaktul faiteti, faite kazaya kalan namazlar. Onların vakti ise bir tezekkuriha, onu hatırlamakla olur. Bir tezekkur faiteti. Mesela birisi gün içerisinde bir tane namazı kazaya kalmış. O hatırladığı anda artık onun vakti girmiş demektir. Hemen artık teyemmümünü alabilir. Teyemmümünü alıp o namazını kaza edebilir. Ve vaktur ratibeti. Ratibe ise farzlara bağlı olan. Ratibe kelime olarak bağlı olan demek. Farzlara bağlı olan sünnetler. Yani sabah namazından önceki iki rekat sünnet gibi. Öğleden önce sonraki sünnetler gibi. İşte onun ratibenin vakti ise vaktu metbu'iha. Ratibe tabi, tabi olduğu namaza metbu' denilir. Mesela sabah namazının ilk iki rekat sünnetine ratib denilir. Metbu' ise sabah namazının kendisidir. İşte metbu'un vaktinin girmesiyle ratibe yani tabi'in de vakti girmiş oluyor. Yani sabah namazının vaktinin girmesiyle sabah sünnetinin de vakti girmiş oluyor. Mesela adam diyor ki ben işte teyemmüm alacağım. O teyemmümle hem sabah namazının sünnetini kılayım hem de farzını kılayım. İşte önce o sabahın vakti girmesi lazım. Sabahın vakti girmişse, imsak girmişse o teyemmümünü alacak. O teyemmümle hem sabahının sabah namazı iki rekat sünnetini kılabilir hem de sabahın farzını da kılabilir. Çünkü bir teyemmümle bir farz kılınır ama dilediği kadar kişi nafile kılabilir. Ve vaktul kusufi, kusuf güneş ve ay tutulmasına denilir. Onların vakti ise bir inkisafi, inkisaf tutulma. Ba'di neyiren, neyir parlayan. Burada neyiren tesniyedir. Yani güneş ve aya denilmiş yani. Bir, bir inkisafi ba'di neyiren yani bir inkisafi ba'di şemsi vel kamer yani güneş ve ayın bazısının tutulmasıyla tamamı, tamamı tutulmamsa, tutulmasa bile bazısı tutulsa onların vakti girmiş oluyor. Kişi hemen ne yapabilir? Bu teyemmüm alan kişi için konuşuyoruz. Hemen teyemmümünü alıp, çünkü vakit girmiş ya, artık gidip o güneş ya da ay tutulması namazını kılabilir. Ve vaktul istiskai, yağmur namazı, yani yağmur istiska, istiskadaki elif sinta talep içindir. Yani yağmuru talep etme, yağmur isteme namazı ise, onun vakti ise bir içtimai toplanmakla ekseri çoğunluk men o kimseler ki yuridu istiyor, men o kimse ve o kimseler ki yuridu fi'leha o istiska namazını kılmaya. Yani istiska namazının vakti ne zaman giriyor? Onu kılan kişilerin çoğusunun orada toplanmasıyla. Tabi bu da ne zaman? İzlenez ki uride istense fi'luha, o istiska namazının kılınması cemaaten, cemaatle kılması istense. Yani bir köydedirler veya bir ilçedeler, işte yağmur duasına çıkacaklar.
Yağmur yağsın diye. İmam kararlaştırdı. Yarın falanca saatte orada olacağız. Gittiler oraya. Onlardan birisi, onların arasında birisi de işte teyemmümle namaz kılabilecek durumdadır. Normal abdest alamıyor. Gittiler oraya, baktı işte o gelmesi gereken insanların çoğusu gelmiş. İşte o kişi ne yapabilir? Onun için artık o istiska, o yağmur namazının vakti girmiş demektir. O zaman teyemmümünü alabilir. Ve vaktul mutlakati, mutlaka ise hiçbir farza bağlı olmayan mutlak sünnet demek. Yani sadece örneğin Ya Rabbi niyet ettim sen rızan için iki rekat sünnet kılmaya, böyle mutlak namaz, yani hiçbir şeye bağlı olmayanın vakti ise fi ey vaktin, yani fi ey vaktin minel evkat, bütün vakitler onundur, yani onun için olur. İlla vaktel keraheti, ancak kerahat vakti hariç. Kerahat vakitleri var işte, o beş kerahat vakti hariç. Onun dışında bütün vakitlerde kişi teyemmümünü alıp mutlak nafile namazını kılabilir. Artık fele yesihhu teyemmumu, teyemmüm geçerli olmuyor. Fihi o kerahat vaktinde haysu kasede bihi bir teyemmumi fi'laha. O namazı kılmayı fizalkel vakti, o kerahat vaktinde. Eğer kişi dese ki ben mutlak sebepsiz bir namaz kılacağım, vakit de kerahat vaktidir. Örneğin işte sabahtan sonra güneşin doğma esnası ve istiva vakti ya da ikinden sonra. Yani birkaç vakti var, onun konusu var, orada geçiyor zaten. Yani kerahat vaktinde işte ben mutlak bir sünnet kılayım niyetiyle teyemmüm alacaksa olmaz. O teyemmüm sahih olmaz. Ama kerahat vakitlerinin dışında ki bütün vakitlerde öyle teyemmümünü alıp onunla dilediği kadar sebepsiz nafile kılabilir Allah rızası için. Evet, o esbabuhu. Bugünkü dersimiz esbabuya kadardır. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.